İstiklal Caddesi'nde 6 kişinin öldüğü, 81 kişinin de yaralandığı terör saldırısının ardından Suriye ve Irak'taki terör hedeflerine yönelik başlatılan Pençe Kılıç Hava Harekatı'nın kara operasyonuyla devam edip etmeyeceği tüm dünyanın gündeminde. Kara harekatının her an başlayabileceği belirtilirken, terör örgütü PKK'nın Suriye'deki kolu SDG'ye verdiği destekle bilinen Amerika'dan yine skandal açıklamalar geldi. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi Stratejik İletişim Direktörü John Kirby, Beyaz Saray günlük basın brifinginde Amerikan dış politikasına ilişkin açıklamalarda bulundu. Türkiye'nin İstiklal Caddesi'nde yaşanan patlama ile ilgili soruşturmasına herhangi bir destek vermediklerini belirten Kirby, "Şu anda bu saldırının sorumlusunun tam olarak kim olduğunu söyleyecek bir pozisyonda değiliz. Bu şiddeti o zaman da kınadık, şimdi de kınıyoruz" ifadesini kullandı. Kirby son günlerde Türkiye'nin ülkenin çeşitli yerlerinde ve Suriye sınırında terör kurbanı olduğunu belirterek şunları kaydetti: "Türkiye'nin saldırılara karşı kendini ve vatandaşlarını savunma hakkı vardır. Aynı zamanda bölgede tansiyonun düşürülmesini istiyoruz ve özellikle de sivillerin daha çok ölümüne neden olacak hiçbir eylemi görmek istemiyoruz. DAEŞ'le mücadelede Suriyeli mevkidaşlarımızla çalışmayı sürdürüyoruz. DAEŞ, Irak ve Suriye'de geçerli bir tehdit olmayı sürdürüyor, dedi. Bir gazetecinin Türkiye'nin kendini savunma hakkı olduğunu söyleyerek Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Suriye operasyonuna yeşil ışık mı yakıyorsunuz sorusuna ise Kirby şu yanıtı verdi: "Türkiye terör saldırılarına maruz kaldı. Ancak özellikle Suriye içinde daha çok ölüme, daha çok masumun ölmesine yol açacak ya da bizim DAEŞ'le mücadele çabalarımıza zarar verecek bir eylem görmek istemiyoruz. Bizim Suriye'de DAEŞ'le mücadele eden askerlerimiz var" açıklamasını yaptı. "Suriye'de Türkiye ya da başka bir ülke tarafından Amerikalıların hayatını riske atacak bir eylemi görmek istemiyoruz. Amerikan askerleri burada, sahada ve SDG'ye destek veriyor." Kirby, 22 Kasım'da yaptığı açıklamada Türkiye'nin güney sınırında meşru terör tehdidiyle karşı karşıya olduğunu ve kendine her türlü savunma hakkı bulunduğunu söylemişti. Öte yandan Amerika'dan Türkiye'nin hava operasyonları sürerken skandal bir adım geldi. Amerikan Merkez Kuvvetler Komutanlığı, PKK, PYD, YPG'nin oluşturduğu Suriye Demokratik Güçlerine yaptıkları yardımı sosyal medyadan paylaştı. Paylaşımda misyonumuzun bir parçası olarak Suriye'deki SDG ortaklarımıza 20 ünite kan ve plazma verildi notu da düşüldü.